Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Orman Diyarı'nın bir bölgesinde kahraman koruyucuların başından geçen bir hikayeyi anlatacağım. Herkese keyifli seyirler dilerim. Güzel bir yaz günüydü. Malum orman sakinleri yeni bir güne yine meşe ve çam ağaçları ile rüzgar ve kuşların oluşturduğu huzur verici şarkıyla uyanmışlardı. Malum ormanın nehre yakın kısmında bulunan meşe ağaçlarından birisinin gölgesinin altında ormanın koruyucuları olarak bilinen bir grup cesur ve genç orman koruyucusu her zaman yaptıkları gibi oturup şarkılar söyleyerek yemeklerini yiyordu. Yemek yedi-, yemeklerini yedikleri esnada ormanın derinliklerinde bulunan bir bölgede yavru bir ceylanın yardım çağrısını duydular. Koruyucular önlerindeki yiyecekleri ve çantalarını toparlayıp temizledikten sonra hızlı adımlar ile sesin geldiği yere doğru yola çıktılar. Sesin geldiği yere vardıklarında dört adet genç avcı kurdun yavru bir ceylanı bir ağacın köşesine sıkıştırdıklarını ve ona doğru yavaş yürümeye başladıklarını gördüler. Bunun üzerine koruyucular ceylanı kurtarmak ve kurtları ceylandan uzaklaştırmak için harekete geçtiler. Ama ne kadar çabalasalar da kurtlar bir türlü yavru ceylanın etrafından ayrılmıyordu. Bu durumdan rahatsız olan koruyucular birbirinden farklı yollar denemeye ve bir şekilde kurtları ceylandan uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. Uzun süren yavru ceylanı kurtarma çabasının ardından kahramanlar, bu orman hepimizin evi. O yüzden hepimiz burada arkadaşça ve kocaman bir aile olarak yaşayıp ormanımızı dışarıdan gelen kötü hayvanlara karşı korumalıyız diyerek kurtları ikna etmeyi başarmış ve hem yavru ceylanı kurtarmış hem de kurtlarıyla arkadaş olmuşlardı. Yavru ceylan kurtların elinden kurtulduktan sonra ormanın koruyucularına önce teşekkür edip arkasından da ormanda kaybolduğunu ve ailesini bulmak istediğini söyleyerek koruyuculardan yardım istemişti. Yavru ceylan bu yardımı isteğini kabul eden kahramanlar ceylan ile onun ailesini bulmak için yola çıktılar. Kahramanlar ve yavru ceylan, ceylanın ailesini bulmak için yola çıktıktan bir süre sonra iki adet tilkinin yolun kenarında birbirleriyle kavga ettiklerini gördüler. Tilkiler tuttukları balıkları paylaşamadıkları için kavga ediyorlardı. Bunun üzerine kahramanlar bu kavgaya bir son vermek için tilkilerin yanına doğru gidip durdular.
Kahramanlar tilkilerin yanına geldikleri de geldiklerinde sonuç hiç de düşündükleri gibi olmadı ve birbirinin bir, birdenbire o kavga eden tilkiler kahramanlar ve yavru ceylana doğru dönüp onlardan üzerlerinde bulunan bütün yemekleri ve paraları istediler. Bir anda kahramanların ve ceylanların, ceylanın etrafını başka kötü tilkiler sarmıştı. Kahramanlar hem ceylanı hem de kendilerini kurtarmaya, korumaya çalıştıkları sırada kahramanların arkadaşı olan kurtlar onlara yardım etmek için yanlarına geldi. Kurtların yardıma gelmesiyle birlikte kahramanlar kötü tilkileri korkutup tekrardan ceylanın ailesini bulmak için yola çıktılar. Bir süre sonra kurtların da yardımıyla Ceylan'ın ailesini bulmayı başardılar. Ceylan'ı ailesine kavuşturan kahramanlar Kurt Ceylan ve ailesine ayrılarak malum ormanda görevli oldukları alanlara geri döndüler. Dönerken de kurtlar kahramanlarla selamlaştılar ve onlara ne zaman yardıma ihtiyacınız olursa siyah kurtlar diye seslenin. Birimizden biri mutlaka yardıma gelir arkadaşlar deyip ormanın derinliklerine doğru uzaklaştılar.